Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir noktada elektrik alanı daha kolay gözümüzde canlandırmak için elektrik alan çizgilerini kullanıyoruz arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri uzayın herhangi bir yerinde bize elektrik alanının büyüklüğü ve elektriksel alanın yönü hakkında bilgi veren çizgilerdir. Şimdi bu çizgilerin özelliklerine birlikte bakalım arkadaşlar. Son elde ettiğimiz veride de göreceğimiz gibi ilk madde olarak şunu yazabiliriz. Elektrik alan çizgileri pozitif yükten uzaklaşır. Aynen bakın burada pozitif yükümüz olduğunda ne olduğunu gördük. Elektrik alan çizgilerinin uzaklaşacak yönde olduğunu gördük. Negatif yük de son bulur. Diyelim ki elektrik alan çizgilerini çizdiğimiz yerde bir negatif yük yok. O zaman elektrik alan çizgilerinin sonsuzda son bulduğunu düşünebiliriz. Hemen burada arkadaşlar örnek olarak şekil yirmi üç yirmi kitapta da e, bu pozitif yükün elektrik alan çizgilerini çizelim. Radyal yönde pozitif yükten uzaklaşan elektrik alan çizgileri var. Çizimde neye dikkat ettim arkadaşlar? Onu da hemen şuraya yazalım. Elektrik alan çizgileri birbirlerini kesmezler. O halde şöyle yazalım. İki alan çizgisi birbirini kesemez. Hemen burada negatif yük için alan çizgilerini de çizelim. Ne tarafa doğru olacak elektriksel alan çizgileri negatif yükte son bulur demiştik. Ama normal bir çizgi oldu, evet. Şimdi bunlar birbirlerinden uzakta, birbirleriyle herhangi bir etkileşme yok. Ayrı durum olarak çizdim, bunu bir hatırlatalım. Ve üçüncü olarak da şunu belirtmeliyiz ki arkadaşlar, alan çizgilerine dik olan birim yüzeyden geçen çizgi sayısı o bölgedeki elektrik alanın büyüklüğü ile orantılıdır. O halde şunu söyleyebiliriz ki alan çizgileri birbirine yakın olduğunda, çizgiler yakınsa Ne olmasını bekleriz? Elektriksel alanın büyük olmasını bekleriz. Çizgiler birbirine uzaksa elektrik alanın bu sefer küçük olmasını bekleriz. Şimdi uzayın bir bölümünde elektrik alan çizgilerini çizeyim arkadaşlar. Şu şekilde olmuş olsun. Alan çizgilerine dik olan bir yüzey çizelim bakalım. Birinci yüzeyimiz şu olsun. Tabi giriyor, çıkıyor. Şuraları silelim. Peki. İkinci yüzeyimiz de şu olsun. Buna A yüzeyi diyelim. Bu da B yüzeyimiz olsun. A yüzeyinden geçen çizgi yoğunluğunu B yüzeyinden geçen çizgi yoğunluğundan büyük olduğunu görüyoruz. O halde A yüzeyindeki elektrik alan B yüzeyindekinden daha şiddetli olacaktır. O halde E A'nın E B'den büyük olduğunu görüyoruz. A yüzeyinden geçen çizgiler birbirine daha yakın, B yüzeyinden geçen elektrik alan çizgilerinin arasındaki mesafenin daha uzak olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla E B'nin elektriksel alan olarak E A'dan daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yönler açısından değerlendirecek olursak, çizgiler farklı noktalarda, farklı doğrultularda olduğundan düzgün bir elektriksel alan olmadığını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve kitabımızda şekil yirmi üç yirmi bir A'ya baktığımızda ben de yine buraya kabaca çizmeye çalışacağım. Pozitif bir yükümüz var, negatif bir yükümüz var. Alan çizgileri pozitif yükten başlayıp negatif yükte ne yapacak? Son bulacak şekilde çizerken neye dikkat etmem lazım? Elektrik alan çizgilerinin birbirine kesmemesi lazım. Buna dikkat etmem gerekiyor. Evet, çizimimin kötü olduğunu hatırladınız herhalde. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar şunu da söylememiz lazım ki eğer yük değerleri eşit ise, bakın burada çizdiğimiz gibi artı yükten ayrılan ve eksi yüke ulaşan çizgilerinin sayısı eşit olması lazım. O halde artı yükten ayrılıp eksi yüke ulaşan alan çizgilerinin sayısı yük miktarıyla orantılıdır. Bunu da dördüncü madde. Evet, bunu da dördüncü madde olarak yazalım. Burada da kitabımızın örneği var. Şekil yirmi üç yirmi üçte bir tane yükümüz var. Yükün büyüklüğü iki Q. Bir de eksi polaritede Q yükü var. Hemen alan çizgilerini çizeceğiz. Alan çizgilerini çizerken ne yapacağım? Artı iki Q yükünden çıkan çizgi sayısının Eksi Q yüküne giren çizgi sayısının iki katı olması gerekiyor. Yük miktarıyla orantılı olduğunu söylemiştik çünkü. Yani artı iki Q yükünden çıkan iki alan çizgisinden biri sadece eksi Q yükünde son bulacak. O halde buna dayanarak çizmeye çalışacak olursam bu şekilde çizebilirim. Eksi Q yüküne giren çizgi sayısı üç, artı iki Q yükünden çıkan alan çizgi sayısı altı. Ya da ne yapabilirdim? Nasıl bir şekil çizebilirdim? Eksi Q yüküne giren çizgi sayısı altı, artı iki Q yükünden çıkan çizgi sayısı bu durumda kaç olacaktı? on iki olacaktı. Daha düzgün çizimi dediğim gibi şekil yirmi üç yirmi üçte görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada üçüncü maddeyle ilgili olarak da kitabımızda bir sınama sorusu verilmiş. Bu sınama sorusunda şöyle bir şekil verilmiş arkadaşlar. A, B, C noktalarında elektriksel alan büyüklüklerini karşılaştırmamız istenmiş. Hemen baktığım zaman A noktasının yüke yakın olduğunu görüyoruz. Yani R değeri ne olmuş olacak? Diğer noktalara göre karşılaştıracak olursak küçük olmuş olacak. R değerinin küçük olması bize neyi gösterir? Denklemimizden alanın büyüklüğünün daha büyük olduğunu gösterir. A noktasındaki çizgilerin birbirine yakınlığı dolayısıyla bir çizim yapacak olursak A noktasındaki çizgilerin birbirlerine yakın olması lazım. B noktasında R mesafesi büyüdüğüne göre alan çizgilerinin birbirinden daha uzak olması lazım. O halde elektriksel alanın A noktasında B noktasındakine göre daha büyük olmasını bekleriz. C noktasına baktığımız zaman C noktasından geçen alan çizgisi yok. Dolayısıyla C noktasındaki elektriksel alanın büyüklüğünün sıfır olduğunu söyleyebiliriz. O halde E A büyüktür E B olduğunu söyleyebiliriz. E C'de ise elektriksel alanın sıfır olduğunu belirtmemiz gerekecek. Evet, şekil numarasını da yazalım. Şekil yirmi üç yirmi iki ve sınav sorusu yirmi üç beş. Evet. Ve son yazdığımız maddeye ait kitabın arkasından bir sorumuz var arkadaşlar. Soru yirmi üç kırk. Soruda bizden Q bir ve Q iki polaritelerini istemiş. Baktığımız zaman arkadaşlar, elektrik alan çizgileri pozitif yükten çıkıp negatif yükte son bulduğunu bildiğimize göre Q birin negatif polaritede olmasını, Q ikinin ise pozitif polaritede olmasını bekleriz, öyle değil mi? B şıkkında da Q bir bölü Q iki oranı sormuş. Burada da neye bakmamız lazım? Alan çizgi sayısına bakmamız lazım. Q bire giren alan çizgisi sayısı kaç tane? altı. Q ikiden çıkan alan çizgisi sayısı on sekiz. Tabii ki polariteden dolayı eksi gelecek. O halde Q bir bölü Q iki oranının eksi bir bölü üç olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak arkadaşlar beşinci madde olarak şunu yazmak isterim. Elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine her noktada teğettir. Bunu göstermek için kitabımızdaki şekli kullanacağım arkadaşlar. Şekil yirmi üç yirmi birde. Şimdi baktığım zaman iki tane eşit yük var. Bir pozitif yükümüz var, bir negatif yükümüz var. Birinin yükü Q ise diğerinin yükü de ona eşit. Polariteleri zıt. Biz bu sisteme dipol adını veriyoruz. Şimdi buradaki şu noktamız P noktası olsun. Tanıma göre P noktasındaki elektriksel alan vektörü ne tarafa doğru olması gerekiyor? Alan çizgisine teğet olacağına göre elektrik alan vektörün bu yönde olmasını bekliyoruz. Peki şimdi bu alan vektörü neden bu yönde çıktı? Hemen bunu bir irdeleyelim arkadaşlar. Şimdi biz elektriksel alanın büyüklüğünü ne olarak yazmıştık? K Q bölü R kare olarak yazdık ve elektriksel alanın bir vektör olduğunu gördük ve radyal birim vektörünü koyarak elektrik alan vektörünü ifade etmiştik. Bir tek yükümüz var ise ki birden fazla yükümüz olduğunda eğer nasıl bulacağız? Her yük kendi elektriksel alanını oluşturacak ve dolayısıyla biz süperpozisyon ilkesine göre ne yapabiliriz? Her yükün oluşturduğu elektriksel alan vektörlerini toplamamız gerekecek. O halde K Q bir bölü R kare artı K Q iki bölü R kare artı nokta nokta nokta, yani kaç tane yük varsa her bir yükün oluşturduğu elektriksel alanları toplayarak ben bileşke elektriksel alanı bulabilirim. Peki noktaya geri dönecek olursak baktığımız zaman iki tane yükümüz var. Bu yüklerden birisi birinci yükümüz bu olsun. Diğer yükümüz de Q iki ile verdiğimiz yük olsun. Şimdi Q bir yükünün meydana getirdiği elektriksel alanı çizecek olursak E ve P'yi birleştiren radyal yönde ki vektörüm R vektörü olmak üzere E bir elektriksel alanı bu yönde olacak, öyle değil mi? Peki yine eksi yükü P noktasına birleştiren radyal doğrultuyu çizip yine radyal vektörümü göstereyim. Yük polaritesi negatif olduğu için E iki ne tarafa doğru olacak? E iki de bu yönde olacak. Yükün polaritesinden dolayı. Dolayısıyla bu iki vektörün bileşkesi neyi verecek arkadaşlar? E ile gösterdiğimiz bileşke vektörü gösterecek. O halde E dediğimiz, yani alan çizgisine teğet olan vektör gerçekten de T çıkıyor. Nasıl T çıkıyor? E bir ve E iki vektörlerini topladığımız zaman bileşke elektriksel alanın elektrik alan çizgisine teğet olduğunu görüyoruz. O halde bir dahaki derste görüşürüz.